Of ya bebek polis, hava çok sıcak.
Evet Ayda ya, doğru söylüyorsun. Hava çok sıcak.
Ama dayanmamız lazım ya, çünkü daha çok yürüyeceğiz.
He kardeşim, ben yürümeyeceğim.
Ne oldu ya bebek polis, neden durdun?
Ayda ya, ben çok yoruldum. Lütfen duyayım artık. Ne oluyor ne oluyor?
Hı, bebek polis gerçekten çok yorulmuş. Acaba biraz dinlensek mi?
Evet ya, dinlenelim biraz. Ayaklarım çok ağrıyor.
Bebek polise bakın ya, ayağı bile kalkamıyor. Neyse ya, dinlenelim biraz.
He, ne oluyor ya, ne oluyor? Bu da ne böyle?
Olamaz ya, yağmur başladı. Allah Allah ya, bu yağmur da nereden çıktı?
Oley be oley, sıcaktan kurtulduk oley. Artık sıcaktan yanmıyorum oley, çok güzel oldu.
Hı? Ama bebek polis, ben biraz üşümeye başladım. Hava çok soğumaya başladı.
Doğru söylüyorsun ya, ben de üşümeye başladım. Hadi gidelim buradan, çok ıslanıyoruz.
Evet bebek polis, koş ya koş, ıslanmayacağımız bir yer bulalım.
Koş kardeşim, ıslanmayacağımız bir yer bulayım.
Hı, bebek polis, şuradaki eve bak.
Ayda kardeşim, bu yası zengin evi.
Boş ver bebek polis, gel burada duralım. Bak ya, ıslanmıyoruz.
Oley be, kurtulduk yağmurdan, oley.
Eyvah anneciğim, bu da ne böyle?
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Ayda kardeşim, bu köpekler çok kötü bakıyor, yiyecek bizi.
Of ya, bunlar neden avlıyor bize? Acaba bizi mi yiyecekler?
Babacım babacım, uyan ya uyan.
Ne oldu Rüzgar ya? Bir şey mi oldu?
Babacım ya, galiba eve hırsız giriyor. Köpekler avlamaya başladı.
Hı, hırsız mı giriyor? Ama nasıl olur? Ulan ben şimdi gösteririm o hırsıza. Bir yakalayayım onu, çok kötü yapacağım.
Evet baba ya, koş hadi yakalayalım hırsızı.
Ayda kardeşim, yağmur duydu sonunda.
Evet ya, gidelim artık. Yoksa bu köpekler yiyecek bizi.
Tamam köpekçik, sakin ol.
O hırsızı bir yakalarsam. Hı, bu da ne böyle?
He, eyvah kardeşim, zengin değil mi bu?
İşte şimdi yandık ya, şimdi yandık.
Babacım ya, görüyor musun? Demek hırsız bunlarmış.
Hı, evet ya görüyorum. Ben şimdi gösteririm.
Allah Allah ya, ne diyorsunuz siz? Biz hırsız değiliz.
Evet ya, ne hırsızı? Biz hırsız falan değiliz bir kere. Biz sadece burada duruyorduk.
Ulan bir de yalan söylüyor. Al bakalım.
Zengin abi ne yapıyorsun ya? Bırak beni. Ben bir şey yapmadım.
Babacım ya, bence bırakma. Zengin abi ya, bırak onu, biz hırsız değiliz. Babacım ya, Arda kesin hırsızdır.
He, al bakalım ya, al bakalım.
Aa zengin abi vurma, yeter artık. Aa vurma, canım acıyor, çok acıyor.
Yeter artık yeter, vurma ona. Babacım ya biraz daha döv. Bir daha yapamasın hırsızlık.
Ulan ya söyle bakayım. Bir daha yapacak mısın hırsızlık?
Zengin abi ben sadece yağmurun bitmesini bekliyordum. Hırsızlık yapmadım.
Evet ya, biz sadece yağmur duysun diye bekliyorduk. Babacım ya yalan söylüyorlar. Havaya baksana. Bak görüyor musun ya, hava güp güneşli. Bugün hiç yağmur yağmadı.
Doğru söylüyorsun Rüzgar. Bugün hiç yağmur yağmadı. Yalan söylüyorlar.
Hayır zengin abi, yalan söylemiyoruz. Bugün yağmur yağdı.
Ulan pis yalancı. Al bakalım sana al.
<laughs> Yeter artık ya. Yalan söylemiyorum ben.
He, yeter artık yeter. Babamı çağırıp geleceğim Ayda, merak etme. Şimdi babamı çağıracağım, bekle biraz. He, babacım ya Kerem komiser gelecek.
Kerem komiser gelirse daha iyi olur. Arda'yı hapse atar.
Buradan bir kurtulayım. Çok kötü intikam alacağım.
Babacım ya yardım et ya, yardım et. Aç kapıyı.
Hı, bebek polis ya, ne oldu kardeşim?
Bebek zombi, babamı gördün mü?
Arkadaşlar çekilin, ben geliyorum. Hop hoppala, işte bu kadar. Çok güzel atladım.
He, bebek asker ne yapıyorsun?
Balık gibi yüzüyorum kardeşim ya, görmüyor musun? Vallahi çok güzel yüzüyorum.
Bebek asker duy artık ya, duy.
Allah Allah ya, ne oluyor kardeşim? Bir şey mi oldu?
Bana da bir şey söylemedi, bir şey mi oldu?
Arkadaşlar zengin Ayda'yı dövüyor. Babamı bulalım.
Ben geldim hoppala, giyindim geldim çocuklar. Oh be, ben de artık girebilirim suya. Vallahi üstümü çıkardım.
He, baba ya buydum seni.
Şimdi suya atlayacağım. Hop hoppala, işte bu kadar. Bebek polis ya, sen neden bekliyorsun? Hadi oğlum ya, sen de suya gir. Hava çok sıcak.
Babacım ya beni dinlemen lazım. Ayda'nın başı dertte.
Hı, ne diyorsun ya, ne diyorsun? Oğlum ya, yoksa başına bir şey mi geldi Arda'nın?
Babacım ya zengin Ayda'yı dövüyor. Yardım et.
Demek zengin Arda'yı dövüyor. Hemen gitmemiz lazım. Ben üstümü değiştirip hemen geliyorum. Bekleyin.
Hı, oyamaz kardeşim, hadi biz de gideyim.
Babacım ya nerede kaydın? Hadi artık.
Geldim geldim bebek polis. Hadi bakalım gidelim şimdi. Hadi bakalım gidelim şimdi.
Babacım ya hızlı sür.
Merak etme bebek polis, geldik işte.
He, baba ya şuraya bak, Kerem komiser geldi.
Daha iyi oldu bu ya. Gelirse gelsin. Bu hırsızı hapse atar.
Aa canım çok acıyor. Yardım edin. Kerem abi yardım et bana.
Ulan ezik Arda, birazdan hapse gireceksin.
Aynen ya, kimse yardım etmeyecek sana. Sen bir hırsızsın.
Ne oluyor burada ya, ne oluyor? Arda'yı çok kötü dövmüşsün.
Evet babacım ya, onu çok kötü dövdü. Kerem komiser ya, o bir hırsız, o yüzden dövdük.
Aynen öyle, Rüzgar doğru söylüyor. Hırsızlık yaparken yakaladım.
Aa hayır ya, ben hırsız değilim. Biz sadece yağmuru bekliyorduk. Ne, yağmur mu? Nasıl yani ya, ben bir şey anlamadım.
Babacım ya biz Ayda'yla eve gidiyorduk ama yağmur yağdı. Biz de evin altında bekledik. Zengin bizi hırsız sandı.
Ben bu Arda'yı bilirim ya, bu kesin hırsızlık yapmıştır.
Babam haklı Kerem abi. Arda hırsızlık yapmıştır kesin. Fakir sonuçta. Hayır babacım ya yapmadık yemin edeyim.
Olamaz ya, Arda kan içinde kalmış.
Evet Kerem abi ya susuz yere dayak yedim. Çok canım acıyor.
Merak etme Arda ya, hastaneye gideceğiz.
Evet babacım ya önce hastaneye götüreyim. Gerçekten çok iyi olur ya. Çok canım acıyor çünkü. Her tarafım kan oldu.
Doktor bey ya, Arda'nın durumu nasıl? O iyi mi?
Evet ya lütfen söyleyin bize.
Bak Kerem komiser, bu çocuğu kim dövdüyse çok kötü dövmüş. Bütün kaburgalarını kırmış yani, çok kötü görünüyor.
Doktor abi ya bir daha yürüyemeyecek miyim?
Vay canına be, gerçekten iyi dövmüşüm.
Merak etmeyin, Arda'yı iyileştireceğiz ama biraz uzun sürebilir yani.
Ayda yeter ki iyileşsin ya biz bekleyiz.
Aynen öyle ya, Arda'nın sağlığı çok önemli doktor bey.
Of ya Arda'yı böyle görünce ben de çok üzüldüm. Keşke dövmeseydik. Bunun hesabını soracağım sizden.
Hadi bakalım ya, biz gidiyoruz. Umarım iyileşir Arda.
Evet babacım umayım.
Arda'ya ben de gidiyorum, dinlen bakalım.
Onlara yalan söyledim ya şimdi ayağa kalkacağım. Hı, işte bu kadar ya kalktım işte yürüyebiliyorum. Şimdi bir mafya olacağım ve o zenginden intikamımı alacağım. İşte şimdi göstereceğim size. Alacağım intikamımı. Ulan pis rüzgar, pis zengin çıkın dışarı. Hı, babacım ne oluyor ya ne oluyor? Şu Arda'ya baksana elinde silah var.
Özür dileriz Arda ya, özür dileriz. Sakın vurma bizi.
Hı, bıraktım işte ya bıraktım. Ben zaten mafya olamam ki ben iyi bir insanım.